Merhaba arkadaşlar, ben Asrın Berke Kıral, 121 780 50 numaralı öğrenci. Bugün sizlerle Selma hocamızın verdiği asal butonu ve rekürsif butonun kodlarını yazacağız. Ben dükkanda olduğum için daha öncesinde yazmıştım. Dükkanda video çekemeyeceğim için yani video son saatlere kaldığından dolayı şu anda sizlere kodları göstereceğim. Hemen geçiyoruz. İlk olarak tasarıma giriyoruz. Şöyle label'larımız var. Text box'larımız var. <clears throat> List box'ımız var bir tane. İki tane label'ımız var. Şöyle temizliğe giriyoruz. Daha sonrasında şöyle kodları şey yapıyorum, gösteriyorum sizlere. İlk olarak burada convert to int 32 ile başladık. Sayı 1 ve sayı 2'yi tanımladık. Ve listbox'a items.add birinci metot yazdık. Ve listbox'a ikinci metodu da tanımladık. Ve üçüncü metodu da tanımladık listbox'la birlikte. Asal sayıları yazdık, rekürsif sayıları yazdık. Şöyle kodlarımız böyle arkadaşlar. Ben YouTube'un açıklama kısmına da yapıştıracağım kodları zaten. Yapamayan arkadaşlara da belki bir yardımımız dokunur. Dükkanda olduğum için tam açıklayamadığımdan dolayı kusura bakmayın. Videomuz buraya kadardı. Diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar.